Sarı Kanaryalarla Kırmızı Şeytanların Avrupa Kupalarındaki ilk buluşması 1996-1997 sezonu Şampiyonlar Ligi gruplarında olmuştu. Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez boy gösteren Lazaroni yönetimindeki Fenerbahçe ile Alex Ferguson yönetimindeki Manchester United grubun 3. maçında Kadıköy'de karşı karşıya gelmişlerdi. Sarı lacivertler oyunun ilk yarısında Okocha, Kostadinov ve Boliç'le rakibine zor anlar yaşatıyordu. Özellikle direği yalayarak dışarıya giden Okocha'nın çektiği şut tribünleri ayağa kaldırıyordu. İkinci yarıya da Fenerbahçe baskılı olarak başladı. Fakat atağa çıkarken kaptırdıkları bir topla Manchester United Beckham'la öne geçiyordu. 5 dakika sonra da Eric Cantona farkı 2'ye çıkarıyordu. İşin en ilginç yanı ise o ana kadar İngilizlerin toplam sadece 3 pozisyonları olmasıydı. Kalan dakikalarda bu sayı yine 3'te kalıyor ve özellikle J.J. Okocha'nın oldukça iyi bir oyun sergilediği karşılaşmayı Manchester United 1-0 kazanıyordu. Avrupa Kupalarına katılan ilk İngiliz takımı olan Manchester United, Avrupa Kupalarında evinde ilk kez 26 Eylül 1956'da Anderlecht'i ağırlamış ve sahadan 10-0'lık gibi bir skorla ayrılarak o sezon yarı finale kadar yükselmişti. İşte bu maçtan tam 40 yıl 1 ay 4 gün sonra Kırmızı Şeytanlar Old Trafford'da Fenerbahçe'yi ağırlıyorlardı. Maçın başında Manchester United'ın sonuçsuz kalan baskısına karşılık Fenerbahçe özellikle J.J. Okocha'nın uzaktan şutlarıyla gol arıyordu. İlk yarı golsüz tamamlandıktan sonra ikinci yarıda İngilizler baskısını daha da arttırıyordu. 77'de Boliç'in defans oyuncusu David May'in üzerine üzerine gidişi ve çıkarttığı şutun oyuncunun ayağına çarpıp önce efsanevi bir şekilde yükselişi, ardından da inişe geçip Schmeichel'ı avlaması tüm Türkiye'yi ayağa kaldırıyordu. Bu maçla ilgili herkes elbette bu golü hatırlasa da Fenerbahçe öne geçmesine rağmen geri çekilmemiş ve 2 dakika sonra Kostadinov'un harika kafası direkte patlamıştı. Kalan dakikalarda skor değişmedi ve Fenerbahçe 1956'da Anderlecht'i 10-0 yendiği günden bu yana Düşler Tiyatrosu'nda oynadığı 54 maçta 41 galibiyet ve 13 beraberlik alarak hiç yenilmeyen Kırmızı Şeytanlıların namağlup unvanını Old Trafford'un çimlerine gömüyordu. Maçtan sonra Ali Şen hızlı adımlarla soyunma odasına inmiş ve Boliç'in formasını alıp hatıra olarak saklayacağını söylemişti. Manchester United galibiyetiyle gruptan çıkma şansına tutunan Fenerbahçe, gruptaki bir sonraki maçta Kadıköy'de Rapid Wien'i Jess Hög'ün attığı golle 1-0 yenerek bir anda grup ikincisi oluyordu. Ancak son maçta Delle Alpi'de Juventus'a 2-0 yenilince grup üçüncüsü olup ilk kez katıldıkları Şampiyonlar Ligi serüvenine veda etmek zorunda kalıyorlardı.